Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Piksel Bey. Umarım keyifler yerindedir ve herkesin poke topları doludur. Bugün çok ama çok heyecanlı bir konuyla karşınızdayım. Videoya oyun sızıntılarından girmeyi planlıyordum ama hayır. Asıl bombayı en başta patlatayım diyorum. Hatırlayın, serinin efsane yönetmeni Kunihiko Yuyama, Ash'e veda ettiğimiz dönemde hepimizin yüreğine su serpen o meşhur röportajı vermişti. Ve bu kesinlikle sonsuz bir veda değil. Onu gelecekte tekrar görebiliriz demişti. İşte o gelecek otuzuncu yılın ta kendisi olabilir. Benim şahsi teorim şu yönde. yirmi yedi Şubat'taki o festivalde sunumun tam sonunda ekran bir anda kararacak ve o tanıdık şapkayı bir anlığına göreceğiz. Ya da animenin otuzuncu yıl özel bölümünde aniden ortaya çıkacak. Belki de yeni sezonda Liko'nun büyük annesi Diana ile Ash'in geçmişe dayanan o gizli bağlantısı nihayet ortaya çıkacak. Yani sezonda sızıntılara göre Liko ve Roy Terapagos'un gizemiyle birlikte bizi Yunanistan mitolojisi temalı yepyeni bir bölgeye götürecek. Explorers örgütünün asıl amacı sadece nadir Pokemon'ları yakalamak değil, doğrudan Arceus'un yarattığı gerçekliği bükmek olduğu söyleniyor. Animede hiç görmediğimiz kadar karanlık ve destansı bir hikaye fırtınası bizi bekliyor. Biliyorsunuz bugün takvimler on Şubat iki bin yirmi altıyı gösteriyor. Bu da demek oluyor ki çocukluğumuzun, gençliğimizin ve hatta şimdiki zamanımızın en büyük tutkusu olan Pokemon'un otuzuncu yıl dönümü kutlamalarına, yani yirmi yedi Şubat Pokemon gününe sadece on yedi gün kaldı. Ama asıl konuya, o efsanevi sızıntılara geçmeden önce kanalımızla ilgili çok önemli birkaç duyurum var. Biliyorsunuz bir süredir içerik düzenimizi oturtmaya çalışıyorduk ve sonunda o muazzam tempoya geçiyoruz. Sıkı durun. Artık kanalda iki günde bir yepyeni dop dolu videolarla karşınızda olacağım. Oyun incelemeleri, haberler, lore ve hikaye detayları herkes için tam gaz devam edecek. Fakat haftada bir veya iki olmak üzere teori videosu çekeceğim. Ama katıla özel her gün teori videosu çekmeye devam edeceğim. Daha derin, daha kapsamlı, daha açık şekilde olacak bu videolar. Çünkü katılda daha rahat hareket edebiliriz diye düşünüyorum. Ayrıyeten katıla özel güncel anime bölüm incelemelerini de yapacağız. Eğer o derin tavşan deliğine benimle girmek ve anime bölümlerini sıcağı sıcağına tartışmak isterseniz aşağıdaki katıl butonundan ailemizin V I P köşesine geçebilirsiniz. Şimdi çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Çünkü Amerika, Avrupa ve Japonya'dan gelen son bir haftalık sızıntılar aklınızı başınızdan alacak. Öncelikle sızıntıların kalbine, Japonya'ya gidelim. Biliyorsunuz Game Freak sızıntı konusunda her zaman çok katıdır. Ama two Channel forumlarında son birkaç gündür yer yerinden oynuyor. Japonya'daki köklü bir sızıntı kaynağının paylaştıklarına göre otuzuncu yıla özel olarak bir Pokemon Legends oyunu duyurulacak. Ama durun, Sinnoh ya da Kalos değil, Johto'ya gidiyoruz. İddialara göre oyunun adı Pokemon Legends Celebi olacak. Geleneksel Japon estetiğinin çok ötesine geçip tamamen açık dünya konseptiyle kulelerin yeni inşa edildiği o eski mistik çağlara döneceğiz. Ho-Oh ve Lugia'nın hikayesinin başlangıcına şahit olacağımız söyleniyor. Peki okyanusun ötesinde Amerika'da durumlar ne? Reddit ve Twitter üzerindeki veri madencileri oyun kodları ve yeni patent başvuruları üzerinde devasa bir iddia ortaya attı. Söylentilere göre sadece tek bir bölgeyle sınırlı kalmayacak. Amerikalı sızıntıcılar Game Freak'in otuzuncu yıl şerefine özel M M O yani devasa çok oyunculu mekaniklerini ana seriye entegre ettiği iddia ediliyor. Hatta sızan kod adlarının birinin Project Odyssey olduğu söyleniyor. Bu da bizi Yunanistan mitolojisine dayanan yepyeni bir bölgenin beklediği anlamına gelebilir. Düşünsenize, Zeus'tan esinlenmiş bir efsanevi Pokemon. Gelelim Avrupa cephesine. Avrupa'da sızıntılar genelde ticari marka kayıtlarından çıkar. Geçtiğimiz hafta Avrupa Birliği Fikri Mülkiyet Ofisi'ne Pokemon Origins Remastered ve Pokemon World Tournament üç D adında iki marka tescili yapıldı. Avrupalı forumlar şu an bu iki isimle çalkalanıyor. Çoğu kişinin teorisine göre tüm şampiyonların ve eski gym liderlerinin üç D üç boyutlu olarak kapışacağı stadyum tarzı yepyeni savaş simülatörü olabilir deniyor. Sizden ufak bir ricam var. Videoya o meşhur hype'ınızı atmayı, yani beğen butonunu çökertip yorumlarda teorinizi fırtına gibi estirmeyi lütfen unutmayın. Sizin hype'ınız sayesinde bu hikayeleri çok daha büyük kitlelere ulaştırıyoruz. Destekleriniz için teşekkürler. Şimdi hiç hız kesmeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Piksel Bey izleyicileri, bültenden aktaracaklarımız bu kadardı. Şimdi diziye dönelim ve bazı konulardan bahsetmek istiyorum. Bu sözde mucizevi güç kürelerinin ardında yatan asıl tehlike, basit bir şirketin kar hırsından çok daha karanlık bir yere, Kaşifler Örgütü'nün o bitmek bilmeyen takıntısına uzanıyor. Hepimiz durup şu soruyu sormalıyız. Spinel gibi zeki, soğukkanlı ve her adımı hesaplı bir adam neden kendi Pokemon'larına bile bu derece zarar verecek, onları adeta hissiz birer savaş makinesine dönüştürecek bir maddeye ihtiyaç duydu? Cevap aslında serinin başından beri peşinde sürüklendiğimiz o efsanede saklı. Siyah Rayquaza ve gizemli Laquia bölgesi. Biliyorsunuz, animenin temel felsefesinde gerçek güç her zaman eğitmen ve partneri arasındaki o kopmaz bağdan, karşılıklı saygıdan doğar. Terastal fenomeni de serideki diğer tüm büyük güç patlamaları da temelini bu bağdan alır. Ancak kaşiflerin özellikle de o esrarengiz liderleri Gibeon'un beklemeye tahammülü yok. Onların gözünde Pokemon'lar yol arkadaşı değil, sadece Laquia'nın kilitli kapılarını kırarak açmak için kullanılacak birer koçbaşı. Laquium maddesinin sağladığı o sahte zehirli ve acı verici güç artışı doğanın kurallarına açılmış açık bir savaş aslında. Liko ve Roy'un dünyayı anlayarak, bağ kurarak ilerleme çabalarının tam karşısında kaşiflerin bu acımasız kestirme yolu duruyor. Bir yanda güven, diğer yanda saf yıkım ve mutlak itaat. Tam da burada kaşiflerin bu acımasız teknolojisini konuşuyorken madalyonun diğer yüzüne de bakmamız gerekiyor sevgili lore tutkunları. Güç kürelerinin o zoraki ve zehirli etkisinin tam karşısında animenin bize sürekli ufak parçalar halinde sunduğu çok daha eski, çok daha saf bir gizem var. Lucius'un efsanevi kadim poketopları. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bu toplar günümüzde eğitmenlerin kullandığı o yüksek teknolojili standart poketoplarına hiç benzemiyor. Modern toplar bir Pokemon'u enerjiye dönüştürüp dijital bir ortamda hapsederken siyah Rayquaza'nın, Arbilova'nın veya Aliyar'ın içinden çıktığı bu antik toplar bambaşka bir felsefeyle çalışıyor gibi görünüyor. Bu topların içinde zorlama yok, bir hapis hayatı da yok. Güç kürelerinin Pokemon'un zihnine zorla girip onu vahşi bir canavara dönüştürmesinin aksine kadim toplar rezonans dediğimiz ruhsal uyuma tepki veriyor. Liko'nun kolyesindeki Terapagos'un uyanmasıyla bu topların rezonansa girmesi ve içindeki efsanelerin kendi iradeleriyle ortaya çıkması tesadüf olabilir mi? Lucius yüzyıllar önce bu altı kahramanı yakalamadı. Onlarla bir yoldaşlık kurdu ve bu toplar o yoldaşlığın fiziksel birer mührü, birer yemin anıtı gibi. İşte Pokemon Ufuklar serisinin bize anlattığı asıl hikaye bu çatışmada gizli. Bir yanda Spinel'in laboratuvarlarında üretilen, Pokemon'un ruhunu sömürerek ona anlık güç veren o pembe zehir, diğer yanda yüzyıllar öncesinden gelen sadece gerçek bir bağ ve ortak bir amaç uğruna parlayan kadim toplar. Sizce kaşiflerin bu yapay gücü Lucius'un miras bıraktığı o kadim ve saf bağa karşı galip gelebilir mi? Yoksa Lacua'nın kapıları sadece bu rezonansı anlayanlara mı açılacak? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Benimle paylaşın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.